Sevgili izleyenler, ana haberin ilk haberi referandum görüşmeleri, anayasa değişikliği görüşmeleri. Ne dedik? A K P'li bir heyet H D P ile görüştü. Onun üzerine H D P bir açıklama yaptı. İYİ Parti ile de görüştüler. Onlardan da bir açıklama geldi. Hemen haberin ayrıntılarını görelim.
A K P başörtüsü konusunda hazırlanan anayasa değişikliği teklifine ilişkin görüşmelerine devam ediyor. Heyet son olarak H D P ile görüştü. Görüşmeye H D P Grup Başkan Vekilleri Meral Danış Beştaş ve Saruhan Oluç'la parti sözcüsü Ebru Günay katıldı.
Dünden bu yana sınır ötesi operasyonlarda kimyasal kullanıldığına
H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ziyaret sonrası değerlendirmelerde bulundu. Referandum konusunda H D P olarak tavırlarının net olduğunu söyledi.
aslında
Temel hak ve hürriyetler konusunda hiçbir konunun referandum konusu olamayacağının altını çizmek isterim. Mecliste destek vermek konusundaysa bir karara varmadık ve partimizde tartışmalar devam ediyor dedi.
dünden bu yana sınır ötesi operasyonlarda kimyasal kullanıldığına
A K P heyetiyle İYİ Parti heyeti yapılan görüşme sonrası birlikte açıklama yaptı. İYİ Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, biz konuyu genel başkanımızla ve partimizin kurullarında görüşüp oradaki kararımızı paylaşacağız ifadelerini kullandı. Türkiye'de kılık kıyafet sorunu olmadığını söyleyen İYİ Parti cephesi, temel hakların ibadet hürriyetinin referanduma götürülmesini siyasi avantaj kollama şeklinde değerlendiriyor. A K P Urfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve beraberindeki heyetin anayasa teklifi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P'yi ziyaret etmesini değerlendirdi. Ziyareti desteklediğini söyleyen Cevheri, görüşmelerin zaten hep yapıldığını ve diyalogların artırılması gerektiğini söyledi. Cevheri, gidilmesi değil gidilmemesi abestir. Legal bir parti kanunlara göre kurulmuş. T B M M çatısı altında faaliyet yapıyor, grubu var. Onların da desteğine ihtiyacımız var diye konuştu.
dünden bu yana sınır ötesi operasyonlarda kimyasal kullanıldığına.